Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz kahvenin yanına, isterseniz çayın yanına çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ikramlık havuç topları tarifini paylaştık. Gerçekten pratikliğin yanında çok lezzetli, harika bir tatlı oldu. Mutlaka deneyip yorumlarınızı bekliyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler on tane rendelenmiş havuç, bir paket petibör bisküvi, bir tatlı kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı tarçın ve bir çay bardağı toz şeker. Öncelikle havuçları tencerenin içerisine alalım. Üzerine şeker ve yağı ilave ettikten sonra kavurmaya başlayalım. Kaynamaya başlayacak ve suyunu bırakacaktır. Biz suyunu çekene kadar kavurmaya devam edelim. Havuç suyunu çektikten sonra üzerine tarçını ekleyip karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatalım ve havucu soğumaya bırakalım. Havuçlar iyice soğuduktan sonra üzerine bisküvileri ekleyebiliriz. Ben fazla bisküvi kullanmışım. Bu yüzden kıvam tutmadı. Kıvamın tutması için de yaklaşık bir buçuk çay bardağı su ekledim. Bu sayede kıvamı çok daha iyi oldu. Eğer sizlerin de kıvamı tutmazsa yavaş yavaş su ekleyebilirsiniz. Benim kıvam tutmadığı için ben yaklaşık bir buçuk çay bardağı su ekledim. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi de yuvarlamaya geçelim. Yuvarladıktan sonra isterseniz Hindistan ceviziyle, isterseniz pasta süsüyle ya da isterseniz bir şey bulamadan servis edebilirsiniz.
İsterseniz kahvenizin yanına, isterseniz çayınızın yanına gerçekten çok yakışacak bir ikramlık. Çok da yapımı basit. Mutlaka deneyip yorumlarınızı bekliyoruz. Yaklaşık iki saat buzdolabında dinlendikten sonra servise hazırdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık.